E Y T'de başardık, sıra emeklide. E Y T'de başardık, sıra emeklide.
Emekli ve emekçi de. Emekçiyi unutmayacağız. Çünkü biz dünün emeklileri, dünün emekçisi, bugünün emeklileriz.
Zafer diyene emeklinin olacak. Zafer diyene emeklinin olacak.
Kesinlikle olacak. Bu azim ve kararlılık olduğu sürece kesinlikle olmak zorunda. Biz insanca yaşam istiyoruz diyoruz. Asgari değil. Gerçekten insan onuruna yaraşır bir yaşam istiyoruz. Emekçileri bugünün emeklisi oldu ama emekçi kesimi, çalışan kesimde birer birer haklarından mahrum edildi. Biz bunlara yok diyecekleriz.
Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam.
Emekli ve emekçiye paylaşımda adalet çalıştayımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Bizim için anlamı büyük olan bu tarihi günde bizleri yalnız bırakmadığınız için değerli katılımlarınızdan ötürü teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Evet, bugün bizim için gerçekten çok önemli. Türkiye'deki emekli ve emekçiler için yan yana, omuz omuza, birlik ve beraberlikle bir diriliş günü olmasını bekliyoruz. Dünün E Y T'lileri bugünün emeklileri olarak hak mücadelesinde tecrübeli kadrolarıyla emekliler ve emekçiler için kollarımızı sıvadık. Emekli ve emekçi için gerçekleştireceğimiz mücadelede bunun garantisidir. Ve bir kez daha hepinizin karşısında gururla haykırıyorum ki varız, biriz, birlikteyiz ve buradayız.